Aslında bu videoyu açıklama yapmak için açtım. Kanal hakkında bazı açıklamalar için. Çünkü büyük ihtimalle çok kişi gelmeyecek. Çünkü tam olarak bir izleyici kitlemiz 2000 abone olsak bile henüz yok. Düzenli izleyici kitlemiz yok diyelim yani. Arkadaşlarım gelir büyük ihtimalle de görürlerse gelir onlar da yani. Evet. Size yapacağım açıklamalar şunlar arkadaşlar. İlk olarak 2000 abone olduğumuzda yani artık canlı yayınlara başlayacağım şöyle gördüğünüz üzere. Her cumartesi günü saat 8'de veya 9'da böyle canlı yayın açacağım. Bir saat falan sürer. Bundan dolayı haberiniz olsun istedim açıklama yapmak için. Bu canlı yayınlarda oyun oynayabiliriz. Yani onu ayarlayabilirsem yapabiliriz. Ne bileyim edit falan bakarız. İşte bazı YouTuber'lar yapıyor ya, mesela Eren gibi falan. Ben <laughs> Eren gibi değilim ama olsun. Böyle cringe videolara bakarız. Ne bileyim oyun falan oynarız. Onu ayarlamaya çalışacağım ben. Tepki videoları çekebiliriz. Yani fikirlerinizi de bekliyorum. Bunu shorts olarak da paylaşacağım zaten daha fazla kişinin önüne çıksın diye. Öyle. Hayatımda ilk defa canlı yayına girdim ve şu an ne yapacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Canlı yayın izlemeyi de çekmeyi de seven bir insan değilim. Fakat merak ettim acaba nasıl bir şey diye. Ne bileyim böyle tepki videoları yapabiliriz dediğime göre. Yani mesela böyle drama falan olduğunda dramaya falan girdiğimde ya da ne bileyim bazen biliyorsunuz eleştiri içeriği üretiyorum. Eleştiri içeriği falan olduğunda buradan yapabilirim. Sonuçta canlıları canlı bölümünden tekrardan izleyebiliyoruz. Şimdilik sizinle görüntümü paylaşmayı düşünmüyorum. Yani çünkü görüntümü paylaşmak istemiyorum arkadaşlar haklı olarak. Sosyal medya çok da Allah belasını versin konuşamam. Güvenilir bir platform değil. <clears throat> Bu arada sesim biraz <clears throat> kötü, kusura bakmayın. Ya ondan dolayı öyle yani. Cumartesi veya pazar da açabilirim. Bunu shorts olarak da duyuracağım. Daha fazla izleyici çeksin diye. Çünkü gerçekten sizinle artık sohbet etmeye başlamanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Lanet olsun 2000 abonemiz var. Hiç kimse yazmıyor kanala. Ben buna çok üzülüyorum işte. Hiç gelmiyorlar yani.
Ya öyle. Konuşacak bir şey yok şu anlık. Sadece bir açıklama videosu çekmek istedim. İleride mutlaka konuşacak şeyler olur. Ne bileyim troll falan da yapabiliriz. Öyle yani arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bundan sonra ya kısa özetle şu. Bundan sonra canlı yayınlar açacağım. İsteyenler gelebilir. Kanalıma abone olup olmamanız sorun değil. Gelebilirsiniz. Eğlenceli vakit geçirmek isteyenler gelebilir. Yüzümü paylaşmayacağım. Bu şekilde profil fotoğrafım görünecek sadece. Ya öyle arkadaşlar. Görüşürüz.